Şunlar?
O da.
Bu?
Evet efendim, onlar da çilekli.
Bunlar?
Çilekli, hepsi çilekli.
O?
Çilekli şampanya.
Buradaki her şey.
Hepsi.
Oğlum mal mı lan bu organizatör? Ha? Altın Portakal'da böyle bir şey var mı? Ha? Altın Palmiye'de dal mı kemiriyor millet? Altın Ayı'yı sormuyorum bile ya. Böyle saçma şey görmedim. Nasıl her şey çilekli olur oğlum bir yerde?
Aa, nasıl yaratıcı bir zeka görüyor musun? Götün P O V'sini çekmek nasıl aklına gelir ki?
Yani bir de sette o aksiyonun içerisinde aklına gelmesi inanılmaz yaratıcı bir adam.
Ee, hanımlar kulak misafiri oldum, kusura bakmayın. Levent Öncel'in iç filminden mi bahsediyorsun?
Evet, kendisinden bahsediyoruz. Az önce P O V'sini nasıl bulduğunu anlattı da.
P O V'sini o mu? Sette mi bulmuş?
Aynen öyle. Bayıldık adama. Hem karizmatik hem zeki.
Benim P O V'm mi dedi? Gerçekten bunu mu söyledi?
İyi misiniz beyefendi?
Şu.
Aa, o limon portakal.
İyi.
Ve çilek.
Allah senin belanı versin.